Merhabalar, sizlere Deniz Üstünde Fener şarkısının nasıl çalınacağını göstereceğim. Akorlarımıza bakalım. EM akoru, AM akoru, C akoru, D akoru ve G akoru. Bu akorları kullanacağız. Şarkımızın ritmi 5/8'lik. Şarkının bir kısmını arpej ile göstereceğim. Bir kısmını da ritimle yapacağız. 5/8'lik bir parça olduğu için 5 vuruştan oluşan bir arpej kullanabiliriz. En basit şeklini göstereceğim arpejin. P, I, M, A, M. 5 tane vuruş yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Ritim olarak da 5/8'lik ritim kullanacağız. Aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, yukarı. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3. Evet, ilk kısmı önce arpejle göstereceğim, daha sonra ritimle göstereceğim arkadaşlar. EM'den 2 tane arpej atacağız. Sonra AM bir arpej, sonra EM'den bir arpej. İlk vuruşta söze başlıyoruz. Deniz üstünde fener, bir yanar bir de söner. Deniz üstünde fener, bir yanar bir de söner. Devamında AM'den 2 arpej, C'den 2 arpej yapacağız. Bu gaybana sevdalık ne yana olsa döner. Sonra D'den 2 arpej, G'den bir arpej, EM'den bir arpej. Bu gaybana sevdalık kırk tarafa da döner. Evet, bu kısmı istersek ritimle de yapabiliriz. Onu da gösterelim. Deniz üstünde fener, bir yanar bir de söner. Deniz üstünde fener, bir yanar bir de söner. Bu gaybana sevdalık ne yana olsa döner. Bu gaybana Sevdalı kırk tarafa da döner. Evet, nakarat kısmında La minörden 2 ritim, C'den 2 ritim yapacağız arkadaşlar. Sonra D, G ve E M ile bitireceğiz. Gel kaçalım sevdiğim dağların arkasından, yandım da öleceğim bu yürek yarasından. Yani aşağı Es, aşağı aşağı Es. Evet, nakarat kısmını bir kez daha yapalım. Gel kaçalım sevdiğim dağların arkasından, yandım da öleceğim bu yürek yarasından. Evet arkadaşlar, başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.